Beşiktaş İskenderun'da yendi, tur atlayamadı. Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi Play-Off çeyrek finalinin ikinci maçında Tosyalı İskenderun Engelliler takımı Beşiktaş Tüpraş ile kendi sahasında karşılaştı. Oldukça çekişmeli geçen maçı İskenderun'da konuk ekip 83-89 kazandı. Tur 3. maça kaldı. İskenderun Kapalı Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmayı her iki takımın taraftarları büyük bir coşkuyla destekledi. Maçı İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, İş İnsanı Fatih Tosyalı, Kulüp Başkanı Suat Atasever, İskenderun Spor Kulüp Başkanı Hakan Bolat, İskenderun Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, resmi kurum temsilcileri birlikte izledi. Beşiktaş Tüpraş Engelliler takımı ile ev sahibi ekip maçın ilk periyotlarından itibaren çok çekişmeli bir mücadele ortaya koydu. İskenderun'daki karşılaşmayı ev sahibi ekip kaybetmesine rağmen İstanbul deplasmanında aldığı galibiyet sayesinde her iki takımın da sayı averajıyla eşitlenince turu belirleyecek 3. maç İstanbul Süleyman Seba Kapalı Spor Salonu'nda oynanacak.